Geçen gün kızım bana bir soru sordu. Baba, biz ne zaman eve gideceğiz? İstanbul'u kastetti. O zaman anladım. Türkiye benim için sadece yaşadığım yer değil. Burası benim evim. İkisi çok farklı şeyler arkadaşlar. Evde hani kendinizi rahat, güvende hissedersiniz ya. Evdekiler sizi düşünür. Siz onları ne hissettiklerini bilirsiniz. İşte bunların hepsi burada, Türkiye'de benim başıma geldi. Hem de ilk günden beri. Sanki uzaktan gelen özlediğiniz bir akraba gibi bana hoş geldin dediniz. Ben kendimi hep yarı Türk hissettim. Şaka değil, gerçekten.
Fark etmişler.
Don't do that, don't look at me. Yapma, yapma ya. Ve bu hep böyle devam edecek. Küçük kızım Victoria burada doğdu. Böyle bir şey hiç unutulur mu? Unutulur mu? Siz Türkler gerçekten inanılmazsınız. Kocaman kalbiniz var. Her şey acayip tutkulu yaşıyorsunuz. Ve kimse sizi tutamıyor. İlk defa gördüğünüz insanlara abi, abla, teyze diyorsunuz. Hatta sizden küçüklere oğlum diyorsunuz. Doğru. İbrahim Müftüoğlu. <laughs> Ama biraz iş konuşalım değil mi? Hı? Tamam mı? İndesit'te geçirdiğim 12 yıl boyunca tüm ülkeler dahil gördüğüm en güçlü ekip burada. Gerçekten. Onlarla birlikte çalışmaktan gerçekten çok gurur duyuyorum. Onları takip devam. Onlara inanın. Hotpoint bizim en büyük hayalimiz. Ve biz bu hayali gerçekleştireceğiz. Çünkü biz başarılı bir takımız. Ve siz başarılı, başarılı ortaklarımızsınız. Sizinle çalışmak bir ayrıcalık. Beni arkadaşınız gibi gördüğünüz için teşekkür ederim. Bana öğrettiğiniz şeyler için teşekkür ederim. Ama her şeyden önce bana inandığınız için teşekkür ederim. Yakında tekrar görüşürüz inşallah.
Gel buraya. Gel buraya çocuk. Marco'yu ben tabii çok uzun yıllardır tanıyorum. Marco çok değerli. Marco çok insan. Marco çok duygulu. 2010 yılının sonundan itibaren de Marco bizimle yaşadı. Türkiye çok ilginç bir pota arkadaşlarım. Türkiye'ye getirip de salya sümük göndermediğimiz kimse olmadı. Bu işin doğasında ama Marco ayrıcalıklıydı. Marco ekibe çok süratle katıldı. Marco bu ekibe çok şey kattı. Marco ekibi büyüttü. Türkiye'ye fayda sağladı. Ama Marco da bizimle büyüdü. Ve dolayısıyla onun yolu uzun. Türkiye'de İndesit'in yolu uzun olduğu gibi. En hayatta öğrendiğim bir şey var. Ben 63 yaşına geldim. Öğrendiğim bir şey var. İyi şeyleri kaybetmiyorsunuz. Doğru yaptığınız şeyler sizinle kalıyor. En önemlisi de dostluklarınız. Dünya gerçekten o kadar ufak ki. Dolayısıyla söylemek istediğim şey şu. Biz buradayız. Marco gönlümüzde. Marco'ya yolun açık olsun diyoruz. Ona başarılar diliyoruz. Ne zaman bize ihtiyacı olursa biz kocaman gönlümüzle ve de kalbimizle onu hep kucaklamaya hazırız. Onu kaybetmiyoruz. Ona yolun açık olsun diyoruz.
I was like thinking. Teşekkürler, Marco.
Evet.
Mamma mia. But I don't have a chair, non ho più una sedia.
İndesit Company Türkiye Pazarlama